Sektördeki dedikodular, Yağmur Yakul ve Barış Baktaş arasındaki bir zamanlar uyumlu olan dinamiği, gizli gerilimlerin etkileyebileceği yönündeki söylentilerle şaşırtıcı bir hal aldı. Her iki oyuncu da bir açıklama yapmasa da, perde arkasındaki küçük değişiklikler hayranların ve içeriden kişilerin dikkatini çekti. Yapım ortamına aşina kişilere göre, bir planlama oturumu sırasında yaşanan yakın tarihli bir yanlış anlaşılma, ikili arasında huzursuzluğa yol açmış olabilir. Başlangıçta küçük bir anlaşmazlık olarak görülen bu durumun, her iki oyuncunun da yoğun çekim programları ve kişisel taahhütleriyle giderek daha da yoğunlaşmasıyla büyüdüğü bildiriliyor. Gözlemciler, setteki etkileşimlerinin azalmasının spekülasyonları daha da körüklediğine dikkat çekiyor. Hayranlar ayrıca, ikilinin geçmişte sık sık destek alışverişinde bulundu. Sosyal medyada belirgin bir sessizlik fark etti. Bu ani duraklama, birçok kişinin profesyonel baskının bir zamanlar sorunsuz olan işbirliklerini gölgelemeye başlayıp başlamadığını merak etmesine yol açtı. Ancak bazıları söylentilerin abartılı olduğunu savunuyor. Yağmur ve Barış'ın sadece işlerine öncelik verdiklerine, yeni projeler ve teslim tarihleri yaklaşırken rollerine yoğun bir şekilde odaklandıklarına inanıyorlar. Hızlı tempolu bir sektörde, mesafe kolayca çatışmayla karıştırılabilir. Tartışmalara rağmen, taraftarlar iyimserliğini koruyor. Umutları, herhangi bir anlık sürtüşmenin geçici olması ve Yağmur Yakul ile Barış Baktaş arasındaki güçlü profesyonel bağın kısa sürede eski istikrarına kavuşması. Bu beklenmedik gerilimin ardında yatan gerçekler henüz belirsiz. Ancak kesin olan bir şey var, herkes bir sonraki hamleyi yakından izliyor.